Selam arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle K F C usulü çıtır tavuk yapacağız. Gelin malzemelerimizi birlikte sayalım. üç adet tavuk göğsümüz var. Sıvı kaplamamız için bir kaşık yoğurt, yarım çay bardağı süt, bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta, bir tatlı kaşığı köri, bir tatlı kaşığı pul biber, bir adet yumurta ve son olarak bir tatlı kaşığı tuz. Öncelikle arkadaşlar yumurtamızı kabımıza alıyoruz. Bu şekilde çırparak birazcık dağıttıktan sonra yoğurdumuzu içine koyuyoruz. Yoğurdumuzu da sütümüzle karıştırıyoruz. Burada un ve nişastamız var. İçine döküyorum. Bunun biraz koyu olması gerekiyor ki bu şekilde tavuklarımız bulanabilsin içine. Yoksa üzerindeki pane harcını tutmakta zorlanabilir. Buradaki baharatlarımızı koyuyoruz içine. Pul biberimiz ve körimiz. Burada kajun baharatımız var ama bunu dış pane harcı için kullanacağım arkadaşlar. Tuzu da döküyorum. Ve bu şekilde artık tavuklarımızı bulayacağımız bir sosumuz oldu. Dış kaplama sosunu yapmış olduk. Şimdi tavuklarımızı doğramaya geçeceğiz arkadaşlar. Sizlerle kemiksiz tavuk yapacağız arkadaşlar bugün. Kemiksiz tavuk yapmak için özellikle tavuk göğsümüz var burada. Tavuk göğsümüzü e, ince parmak şeklinde doğrayacağız. E, wigget tabir edilen tavuktan yapacağız. O şekilde şimdi doğramaya başlıyorum. Buradaki parçaların fazlalıklarını alıyorum. Bu şekilde tavuklarımızı ince ince Biraz da uzun parçalar olacak şekilde bölüyorum arkadaşlar, şu şekilde. Bunları doğradığımı direkt sıvı kaplamamın içine atıyorum. Şu şekil gördüğünüz gibi ince olanları hiç dokunmadan direkt atalım. Evet. İşlemleri tekrarlıyoruz hepsini. Tavuklarımız bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi bunu bir kaşık yardımıyla iyice buluyorum sosa. Tavuklarımız yaklaşık bir saat ya da iki saat dinlenecek. Bu şekilde dolapta dinlendirdikten sonra tavuklarımızı paneleyerek kızartacağız. Dış çıtır kaplaması için arkadaşlar burada pane harcımız var. Pane harcımızı öncelikle tabağımıza koyuyoruz. Ve Doritos'umuz var. Doritos'umuzu ilave ediyoruz buraya çekilmiş vaziyette. Bir de mısır gevreğimiz var arkadaşlar. Bunu karıştırıyoruz. Üzerine de kajun baharatı. Bu tavuğa çok yakışan bir lezzet. Bu baharatı da koyuyoruz. Ve bunların hepsini karıştırıyoruz. Bu şekilde karıştıralım. Şimdi sadece marketten aldığınız pane harcı buna yetmez. Bu şekilde malzemeleri karıştırdığınız zaman çok daha lezzetli bir tavuk elde etmiş olacağız. Evet, malzememiz hazır. Tavuklarımızı artık buna bulayabiliriz. Tavuklarımız bir saat dolapta dinlendi arkadaşlar. Şimdi bunları pane harcımıza batıracağız. Bu şekilde üzerinde strecinden açalım. Bir çatal yardımıyla atıyorum tavuğumu. Bu şekilde her tarafını güzelce buluyorum. Bir taraftan benim yağım da kızarıyor arkadaşlar. Ocakta iyice ısınıyor. Direkt kızgın derin yağda kızartacağız bunları. Zaten çok uzun sürmüyor. Yaklaşık dört beş dakikada tavuklarımız kızarmış olacak. Bu şekilde güzelce bulayalım. İnanın çok lezzetli olacak. Biz bunu ailece yapıyoruz ve çocuklar çok seviyorlar. Evimizde sık sık denediğimiz bir lezzet. Gidip de büyük marketlerde fazla fazla ücretler öde-, ödeyerek yemek yerine evimizde çok hesaplı bir şekilde bunları yapabilirsiniz.
Biz bunun wigget'ını yapıyoruz. Bunları farklı bir şekilde doğrayıp nugget olarak da yapabiliyorsunuz isterseniz. Evet. Şimdi bu şekilde buladık. Daha bunları öncelikle bir yağ atacağım ben arkadaşlar. Diğerlerini de tekrar bulayıp bulayıp atacağım. Ama fazla bekletmeden bunları atalım. Yağımız iyice kızgınlaştı. Kızgın yağımıza tavuklarımızı salıyorum. Altımızın ateşi çok açık şu anda ocağımızda. Yalnız bu şekilde kalmayacak arkadaşlar. Bunu birazcık kısmamız gerekiyor. Çünkü içinin ve dışının orantılı kızarmasını istiyoruz. Evet arkadaşlar, tavuklarımız kızardı. Bu şekilde kızaran tavuklarımı alıyorum. Diğer tavuklarımı salacağım şimdi. Şimdi geldik işin en lezzetli kısmına. Siz de gelin. Arkadaşlar çıtır çıtır olmuş. Şahane bir lezzet. Çok güzel olmuş. Bir daha bakmak istiyorum bunun tadına. Hmm, harika vallahi. Mutlaka tadına bakın. Bunu uygulayın. Evde çok memnun kalacaksınız. Gidip de büyük marketlerde almanıza gerek yok. Bunları yemenize bu şekilde. Evinizde yapın, güzelce yiyin. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.